Arkadaşlar bir şey soracağım. Bir dakika, dur dur bakayım şunu. Arkadaşlar kaç kişi izlemiş? yetmiş dört. Niye sıfır like? Ben atıyorum yani like'ı. Ve niye sıfır yorum arkadaşlar? yetmiş dört kişi izlemiş. Ve bir şey daha göstereceğim, bir dakika. Nerede nerede nerede? Bakın bayağı izlenen var. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bir dakika, nerede? Bir hata yaşandı. dört yüz yetmiş sekiz karakter çıkmış.
Amazon Prime Day başladı. Müthiş fırsatlar yirmi iki Temmuz'a kadar devam ediyor.
altı beş like ve beş like ve üç yorum atılmış.
Amazon nokta com nokta tr'de alışverişe başla.
Ya burada yazanlara On Flame, F bin dokuz yüz diyor, Pul Eliasa'ya teşekkürler de.
Hiç böyle görmedim. Kadifemsi kıvrımları, kıtır kıtır katlarıyla Viennetta lezzeti şimdi çubukta.
Arkadaşlar dört yüz yetmiş kişi, dört yüz yetmiş sekiz içinden üç yorum altı like olmaz ki ya.
Viennetta Stick'le bir kutlamamız yok mu?
Bakın bu daha bir şey almış yani. Bence bu daha iyi. O kadar yani. Videoları beğenin yani. Bakın burada mesela sıfır yorum sıfır like var. Burada sıfır yorum sıfır like var. Tam bunlara bir şey demiyorum ama oyunaya de bir şey demiyorum. Güzelmiş. İkinci çekmiş. Veya eğer keşfete çıkabileceksen bana bir şey yazın yani. <clears throat> Bana keşfete çıkmak için yardım edin yani. Benim yoksa bir keşfete çıkmam lazım. Yoksa YouTube işi cart curt. YouTube işi cart curt. Bye bye.